Fatih Erbakan'ı köşeye sıkıştıracak soru. Beylikdüzü Belediye Başkanı iken yeşil ve mavi renklerden oluşan B harfindeki eski logoyu çöpe atıp yerine L B T paçavralarını andıran kırlangıç figürlü yeni logoyu dayatan Ekrem İmamoğlu, İ B B Başkanlığı sırasında da malum zihniyete kalkan oldu. Dindar bir profil çizerek ve cami cami dolaşarak İ B B Başkanlığını kazanan İmamoğlu, koltuğa oturur oturmaz ilk iş olarak cinsiyetsiz toplum amaçlayan toplumsal cinsiyet eşitliği projesi için belediye meclisinde komisyon kurmaya çalıştı. Bu girişimi AK Parti ve M H P'li üyelerinin oylarıyla reddedilen İmamoğlu, akabinde toplumsal cinsiyet eşitliği safsatasının Norveç'teki temsilcisi olan Norveç Kültür ve Cinsiyet Eşitliği Bakanı makamında ağırladı. Norveçli bakan ziyaret sonrası İ B B'nin anı defterine İstanbul ile kültür ve eşitlik alanlarındaki ilişkilerimizin daha da gelişmesini dört gözle bekliyoruz diye yazdı. Kendisini iyi bir Müslüman olma arzusunda bir insan olarak lanse eden Ekrem İmamoğlu, yirmi sekiz Haziran iki bin on dokuzda sözde Onur Yürüyüşü adı altında Allah'ın lanetlediği o malum pisliği meşrulaştırmak isteyen L B T'lilere destek vereceklerini açıkladı. Valiliğin yasakladığı rezil yürüyüş sonrası katkı sunabileceğimiz bir kısım varsa eşlik edeceğiz diyerek kamu imkanlarını malum zihniyetin oluşumları için seferber edebileceklerinin sinyalini verdi. Çok geçmeden İstanbul Valiliği tarafından bin dokuz yüz altmış dokuz yılında düzenlenen bir yarışmada belirlenen ve cami ile minare figürlerinin de yer aldığı İ B B T V logosunu L B T renklerini andıran renkli bir duman figürüyle değiştirdi. Seçim öncesi hazırladığı propaganda anketlerinin cinsiyet bölümünde diğer kutucuğunu koyarak sözde üçüncü cinsiyete alan açan İmamoğlu, İstanbul Kent Konseyi'ne de Cinsiyet Kimliği ve Cinsel Yönelim Çalışmaları Derneği üyesi Cem Öztürk'ü Yürütme Kurulu üyesi olarak atadı. yirmi iki Mayıs iki bin yirmide Haber Global'da Jülide Ateş'in sunduğu kırk programına katılan İmamoğlu, görevim de bunu gerektiriyor. Tabii ki malum zihniyetteki vatandaşlarımızın da yaşam kalitelerini ya da yaşamla ilgili özgürlüklerini korumakla ilgili sorumluluğumuz var. Şunu söylemekte fayda görüyorum ki malum zihniyetteki evliliğe izin verilmesi hususunda henüz toplumumuzun hazır olmadığının da altını çizmek isterim diyerek bu malum zihniyetin evlilikleri zihnen desteklediğini açıkça ilan etti.
İ B B'ye bağlı Halkla İlişkiler Müdürlüğü tarafından belediye çalışanlarına gönderilen personel memnuniyet anketinde işaretlenmesi zorunlu olarak belirtilen cinsiyet kısmına kadın ve erkek seçeneğinin yanı sıra diğer seçeneğine de yer verildi. AK Parti döneminde İstanbul'a nefes aldırmak için yapılan dikey bahçeleri kaldıran C H P'li İmamoğlu, istinat duvarlarını L B T sembollerini andıran renklere boyattı. sekiz Kasım iki bin yirmi Pazar günü gerçekleştirilen kırk ikinci İstanbul Maratonu'nda desteklenen S T K'lar bölümüne ilk defa L B T eklemesi yaparak geleneksel koşuda malum zihniyetteki derneklere kapı araladı. Danla Bilic adlı YouTuber'ın sunduğu Zor Sor sekiz Mart iki bin yirmi bir özel yayına katılan İmamoğlu, L B T bireylere evinizi kiralar mısınız, İ B B'de istihdam eder misiniz sorusuna benim görevim buna mecbur diyerek L B T'lilere iş imkanı sağlamasının kanuni bir zorunluluk olduğu yalanını savundu. Kısa süre sonra Şişli Belediyesi'nde malum zihniyete hizmet vermek amacıyla kurulan Toplumsal Eşitlik Merkezi'nde uzman sıfatıyla çalışan Zelal Yalçın ile Elif Avcı'yı İ B B'ye transfer ettiği ortaya çıktı. Ardından İmamoğlu'na bağlı İ B B İnsan Kaynakları ve Eğitim Daire Başkanlığı tarafından belediyede personeline katılımın zorunlu olduğu toplumsal cinsiyet eşitliği dersleri verilmeye başlandı. Toplumsal cinsiyet eşitliği zırvasını tabana yaymayı misyon edinen Ses Derneği tarafından yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi birde seksenden fazla kadın örgütü temsilcisi ve kadın gazetecilerle çevrim içi yapılan toplantıya katılan İmamoğlu, İ B B olarak L B T'lilerin yanında olduklarını itiraf etti. İ B B zabıtaları iki yüz elli S T K'dan oluşan Fikirde Birlik ve Mücadele Platformu tarafından L B T'li oluşumların faaliyetlerinin durdurulması ve yasaklanması için yurt genelinde eş zamanlı olarak başlatılan ve hiçbir ilde müdahale edilmeyen Aileni ve Neslini Koru, Sapkınlığa Dur de imza kampanyasına ait standlara belediye başkanının talimatı var diyerek müdahale etti. İmamoğlu yönetimi Kadıköy'de açılan Müze Gazhane binasının duvarlarına çocukların da görebileceği şekilde canavardan cinsel organ çizdi. yirmi bir Haziran iki bin yirmi ikide ise Müze Gazhane'de L B T'lilerin kentsel barınma hakkı ve yerelde çözüm arayışları isimli atölye programı düzenledi. İ B B'nin üç aylık Yaşam Kültür Dergisi İ S T'nin Kasım, Aralık, Ocak iki bin yirmi üç aylarını kapsayan sayısının kapağına L B T paçavrasının renkleri basılarak malum zihniyet propagandası yapıldı. Her gün milyonlarca İstanbullunun kullandığı metrolarda yayın yapan İ B B'ye ait Modyo T V ekranlarında L B T bayraklarıyla gösteri yapan malum zihniyet savunucularına ait görseller yer aldı. Metrobüs duraklarındaki reklam panolarında ise iki kadının birbirine yakın kareleri kız kıza çıkmamız kadar doğal, evlenmek istemem kadar doğal mesajıyla sergilenerek malum zihniyetin propagandası yapıldı. İmamoğlu'nun tasavvuf müzesi yapacağız dediği Ecdat Yadigarı Feshane ise malum zihniyeti temsil eden ve satanist sembollerin yer aldığı rezil sergiyle kirletildi. Son olarak Ekrem İmamoğlu tarafından İ B B İstanbul Tasarım Müzesi adı altında otuz bir Ocak iki bin yirmi dörtte açılışı yapılan Süleymaniye Camii Külliyesi'ndeki Dökmeciler Çarşısı'nda bulunan Z doksan beş numaralı dükkan, malum zihniyet kimliğini açıklamaktan çekinmeyen Alara Demirel adlı malum zihniyet kimliğini açıklamaktan çekinmeyen Alara Demirel'e kiralandı. İlim Yayma Vakfı için inşa edilen yurt binasının kalıp tahtalarından bile rahatsız olup Süleymaniye Camisi'nin silüeti bozuluyor diye ortalığı ayağa kaldıran İmamoğlu ve avanesi, malum zihniyet Süleymaniye'de esnaf statüsüne yükseldi ifadelerini kullanan Demirel'e tek kelime etmedi. Dahası Ekrem İmamoğlu L B T desteği yüzünden kendisini eleştirenleri yatıyorlar, kalkıyorlar, erkek erkeğe evlilik diyorlar, L diyorlar, G diyorlar, B diyorlar, T diyorlar. Bunların aklı burada sözleriyle hedef aldı. Şimdi L B T'yi ahlaksızlığına karşı çıktığı için İmamoğlu tarafından eleştirilen ve bunların aklı burada denilerek iğrenç imzalara maruz kalan o isimlerden biri maalesef C H P'nin umudu haline gelmiş durumda. Yeniden Refah Partisi'ni kurduğu günden beri bunların hepsi L B T'ci, İYİ Partisi ile, H D P'si ile ve C H P'si ile hepsi de toplumun temeli ailenin yapısına, ahlakın ve maneviyatın yeni nesillerin temeline dinamit koymak olan dış güçlerin operasyonu L B T akımlarına destek oluyor diyen Fatih Erbakan bir anda yandaş Şirin Payzın'ın ifadesiyle C H P'yi kurtaran bir şey oldu. İyi de daha düne kadar L B T insan hakkıdır, kişisel tercihtir diyerek malum zihniyet savunuculuğu yapanlara hadi oradan, hadi oradan, hadi oradan diye seslenen, yeni dönemin en büyük felaketlerinden olan dış güçlerin önemli bir projesi L B T sapkınlığının önlenmesi için mecliste mücadele edeceğiz diyen Fatih Erbakan ve yol arkadaşları Henüz on dört yirmi sekiz Mayıs seçimlerinin üzerinden bir yıl bile geçmeden nasıl bu kadar savruldular da bir anda L B T destekçilerinin yeni gözdesi oldular? Dünya mazlumlarının umudu AK Parti'ye kaybettirmek için Allah'ın lanetlediği bu malum sapkınlık destekçilerinin seçim kazanmasına göz göre göre vesile olmak hangi mantığın ürünü? Fatih Erbakan L B T ile olan mücadelesini onların hamilerine seçim kazandırarak mı yapıyor? Tüm bu olan bitene bakınca insan gerçekten hayret ediyor.